Evet sevgili seyirciler, bakalım bizim de aktardığımız haberler bugün gazetelere nasıl yansımış? İlk durağımız Fanatik gazetesinin ilk sayfası. ASLANA yan bakılmıyor başlığını atıyor bugün gazete. Göztepe Galatasaray Göztepe karşılaşmasının üç bir bittiğinin altında bu başlık ve devam edelim. Hafta içinde yorucu bir bodo maçı oynadı. Torreira, İlkay ve Singo gibi isimlerden yoksun sahaya çıktı. Üstelik rakip ligin dişli ekibi Göztepe'ydi ancak Galatasaray taraftarı önünde yine kazanmayı bildi. İzmir ekibi altıncı dakikada Efkan'la öne geçti. on dokuzda Osimhen dengeyi sağladı. kırk ikide Bokele atınca Aslan ipleri eline aldı. Sara ve Icardi'nin golleriyle üç bir kazandı. on kurtarış yapan Lis tarihi farkı önledi denilmiş. Fotomaç gazetesinin ilk sayfasına geçelim sevgili seyirciler. Fotomaç gazetesinde Galatasaray'ı görüyoruz. Aslan kükredi başlığıyla lider Galatasaray Rams Park'ta Göztepe'yi üç bir yenerken ikinci yarıdaki muazzam futboluyla mest etti. Cimbom'un uzaylı golcüsü Osimhen ve gol canavarı Icardi fileleri sarstı. Kaleci Lis tarihi farkı önledi deniliyor. Galatasaray Göztepe karşılaşmasına dair üç golün sahibi futbolcularda ilk sayfada fotoğrafla yer buluyor sevgili seyirciler. Maçın öne çıkan dakikaları özetlenmiş ve Aslan evinde de otuz bir maçtır yıkılmıyor. Okan Buruk Galatasaray'ın başında yüzüncü galibiyetini alırken Icardi de ligde altı gole ulaştı. Az önce biz de aktarmıştık. Galatasaray'la ilgili diğer sayfalara bakalım sevgili seyirciler. Galatasaray'la ilgili Fanatik gazetesinin iç sayfasındayız. Armağan olsun Okan Buruk'un ifadesi, az önce biz de konuşmuştuk. Aslan'ın hocası Okan Buruk, Göztepe Lig'in en dinamik takımlarından biri. Önemli bir maçı kazanarak maçı kazandık. yüz yirminci lig maçındaki yüzüncü galibiyet. Bu zaferi taraftarlara, Torreira ve babasına armağan ediyorum diyor Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk. Bu başarıda en büyük pay oyuncularımızın, onlara teşekkür ediyorum da diyor aynı zamanda Galatasaray Teknik Direktörü. Kazanarak devam etme hedeflerini de dile getiriyor Okan Hoca. Osimhen'i görüyoruz. Osimhen şov yaptı başlığı var. Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı Victor Osimhen Göztepe karşısında takımının en iyileri arasındaydı. Her zaman olduğu gibi yine hücumda çok istekli olan, rakip savunmaya sürekli baskı yapan Osimhen Birden fazla gol atacağı mücadeleyi Göztepe kalecisi Lisinde etkisiyle sadece bir kez ağları sallayarak tamamladı. Rakibin hatalı pasında Osimhen on dokuzda golünü attı deniliyor ve yirmi altı yaşındaki forvet Devler Ligi'nde geçtiğimiz hafta içinde Bodo Glimt'e de iki gol atmıştı hatırlanacağı üzere. Trabzon'a karşı Sanchez yok, hemen aşağıdaki başlık. Cimbom'un stoperi Davinson Sanchez Göztepe maçında kart gördü ve Trabzonspor mücadelesi öncesi cezalı duruma düştü. Aslan'da savunmada Singo'nun sakatlığı devam ederken Torreira'nın ise Türkiye'ye dönmesi bekleniyor. Ve Torreira'nın büyük ihtimalle Karadeniz ekibine karşı sahada olacağı, diğer taraftan İlkay Gündoğan'ın da sakatlığının devam ettiği için forma giymesinin beklenmediğini de belirtmiş Fanatik gazetesi. Fotomaç gazetesinin Galatasaray'a ayırdığı sayfayla devam edelim. Bir bakışta doksan dakika başlığıyla Galatasaray Göztepe mücadelesinin öne çıkan dakikaları, altıncı dakikada Efkan'ın golüyle Göztepe bir sıfır öne geçmişti. Diğer dakikalar önemli anları aktarılıyor ve Icardi'yi görüyoruz. Arjantinli futbolcu Süper Lig'de gollerini sıralamaya devam ediyor. Süper Icardi başlığıyla Göztepe karşısında güzel bir gole imzasını atan Mauro Icardi Süper Lig'deki gol sayısını altıya yükselterek zirvedeki Onuachu'yla arasındaki farkı bire indirdi. Gözü rekorda deniliyor aynı zamanda. Attığı gole golle güne damgasını vuran Icardi hedeflerinin olduğunu söyledi. Galatasaray tarihinin en fazla gol atan oyuncusu olan Hagi'nin rekoruna göz diken Icardi, forvet olarak gol atınca mutlu oluyorum. Daha fazla zaman almadığım bir dönemdeyim ama goller atmak, gol krallığı için mücadele etmek önemli. Galatasaray'ın en çok gol atan yabancı oyuncusu olmak hedefim diyor Mauro Icardi. Şöyle aşağıya bakalım. Fenerbahçe on kişiyle yenemedi başlığı var. on kişiyle Fenerbahçe'ye karşı daha iyi oynayıp berabere kaldılar. Rakibi açtık ve üç bir oldu. Kalecinin güzel kurtarışları vardı. Önemli bir takımı yendik diyor Okan Buruk. Galibiyetin küçümsenmemesini istedi deniliyor. Yine aynı haberde yüz yirmi maçta yüzüncü galibiyetini aldığı detayı da yine burada yer alıyor. Bu sayıya en erken ulaşan teknik adam olduğunu da belirtiyor gazete. Gabriel Sara siftah yaptı. Galatasaray'ın Brezilyalı yıldızı Sara Göztepe önünde işi çözen futbolcu oldu deniliyor. Davinson'un on beşinci dakikada sarı kart gördüğünü, bu nedenle gelecek hafta oynanacak Trabzonspor mücadelesinde e, cezalı duruma düştüğünü de aktarıyor bugün Galatasaray'a dair Fotomaç gazetesi.
Trabzonspor karşılaşmasında forma giyemeyecek. Bu da Galatasaray adına önemli bir eksik diyebiliriz.
Evet.
İlkay zaten sakat. Singo da aynı şekilde. E, tabii Trabzonspor maçını yaklaştıkça konuşuruz Zerrin. E, Göztepe'yi de ayrıca bir tebrik edelim dilersen. Okan Buruk da aynı şekilde maç sonu söyledi. Gerçekten iyi bir takım Zerrin.
Evet, evet.
E, seninle de sürekli konuşuyoruz. Hem taraftarı hem o kulüp içerisindeki yapılanması, oyuncuların çabası ve güzel bir giriş yaptın. Aslında sekiz maçtır ligde kaybetmeyen bir Göztepe vardı. İşte Alanya, Galatasaray derken üst üste iki mağlubiyet aldı.
Üst üste iki haftadır yeniliyorlar. Efkan'ın gol, evet, tebrik edelim tabii ki çünkü ligin güçlü takımlarından.
Göztepe'yi de tebrik edelim.
Ee, Efkan'ın golü de güzeldi, değil mi?
Efkan'ın golü diyecektim galiba. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi orada Sanchez var, Şalay var, çok hızlı tecrübeli oyuncular var. Orada ayakta kalmak çok önemli Zerrin ve onun öncesinde de e, bir direkten dönüyor top. E, aslında gol geliyorum demişti.
Ama sonra
beşinci altıncı dakika olmasına rağmen Göztepe maça baskılı başladı. Galatasaray ilk yarıyı biraz tutuk geçirdi ama daha sonra biliyorsun kırmızı kart ve evet.
sonra
Seyirci avantajı Galatasaray'ın artık o kazanma alışkanlığıyken üç gollü bir galibiyetle üç puana ulaştı Galatasaray diyelim. Dilersen
gazetelere geçeceğiz.
gazetelere geçelim fakat bir hatırlatma yapalım dilersen Zerrin. Değerli izleyenler, ilk baskı T R T Spor Instagram hesabımızdaki son fotoğrafın altına yorumlarınızı bekliyoruz. Trendyol Süper Lig'de hafta bugün kapanacak. Fakat bu zamana kadar siz neler düşünüyorsunuz? Tuttuğunuz takımla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Bize yazabilirsiniz diyelim. Ve değerli izleyenler, gazete başlıklarının ardından hızlı bir şekilde sizlerden gelen yorumlara göz atacağız. Tolga Bey Tokat'tan selamlar. İyi yayınlar. Bugün Fenerbahçe'ye başarılar dilerim demiş ve bir izleyicimiz Hasan Bey Gaziantep'ten selamlar. Galatasaray'ı kim durduracak diye bizlere bir soru yöneltmiş. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girne'den günaydınlar. Torreira yok, İlkay yok. Bu Galatasaray'ı kim durduracak diye bir e, yorumda bulunmuş izleyicilerimiz. Tabii Samet Bey günaydınlar. Beşiktaş'ımı tebrik etmek istiyorum. Kaç tane hoca değişti, futbolcu gitti geldi ama takım bu istikrarını hiç bozmuyor. Bunu yapmakta bir başarı, tebrikler demiş. Ve İlk baskı T R T Spor Instagram hesabındaki son fotoğrafımızın altına yorumlarınızı bekliyoruz. Yaşar Bey günaydın, iyi yayınlar. Kırmızı kart pozisyonunda önce faulü Osimhen yapmadı mı sizce de demiş. Dün akşamla da ilgili yorumlar almaya devam ediyoruz. Erdal Öztürk Beyefendi günaydın. Galatasaray üç kulvarda mücadele ettiği için özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bazı maçlarda Osimhen, Icardi çift forvet oynama özelliğine sahip olmalıdır yorumunda bulunmuş. Dün her iki oyuncu da gol sevinci yaşadı. Yorumlarınızı bekliyoruz diyelim.